Aa, hayırdır? Nereye gidiyorsun kızım?
İskenderun anneciğim, bir şey istiyor musun?
İskenderun da nereden çıktı şimdi?
İş anne. Bakma öyle.
İş ha? Sen onu benim külahıma anlat. Yaman'ı da genel müdür yapmışsınız zaten, hayırlı olsun.
Of.
Bana bak, Yaman da gelecek mi İskenderun'a?
Hayır tabii ki. Ferit geliyor ama.
Ama sen hiçbir yere gitmiyorsun.
Aa. Anne şaka mı yapıyorsun? Aç şu kapıyı. Ya anne saçmalama hadi, çocuk gibi odaya mı kapatacaksın? Aç şunu. Geç kalacağım. Fatoş! Sinirlendirme beni anne hadi ya. Aç şu kapıyı.
Bana bak Hande, sen o at hırsızı Yaman'dan da Ferit'ten de uzak duracaksın, anlaşıldı mı?
Ben çocuk değilim. Ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Açar mısın şu kapıyı? Kaç yaşına geldim ya? Hem kayınvalidemle de konuştum, haberi var gideceğimden.
Kızım beni delirteceksin mi sen? Hala kayınvalidem diyorsun.
Çocukluğumdan beri azade gibi olmak istedim biliyor musun? Çünkü benim annem bir korkak. Benim annem onun bunun gölgesi. Kocasının karşısında bile ezik, silik, kendi fikri olmayan bir kadın. Hep sana benzemekten korktum. Benzetemeyeceksin beni kendine.
Demek bana benzemekten korktun ha kızım. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun kızım.
Barışalım mı? Böyle gitmeyeyim.
Dargın mıyız?
Dün gece kırdım seni. Özür dilerim.
Önemli değil. Haklıydın. Ben unuttum bu sefer bazı şeyleri.
Neyi unutmuşsun?
İki yabancı oluşumuzu, 6 ay sonra buradan gideceğimi, her şeyi. Ne zaman dönüyorsun İskenderun'dan?
Yarın dönerim. Bak, eğer burada kalmak istemiyorsan benimle gelebilirsin. Anlarım seni.
Yok. Yarın görüşürüz.
Peki. Yarın görüşürüz o zaman. Ben gideyim. Geç kalmayayım. Dökme böyle yüzünü. Gülümse.
Güle güle.
Efendim.
Allah kavuştursun.
Şimdi de röntgenciliğe mi başladın Hande?
Yok canım. İskenderun'a gidiyordum da haber vereyim dedim. Belki bilmek istersin.
Bu ucuz numaralar sıkmaya başladı artık, yeter. Git kendi dengin biriyle oyna. Benimle uğraşmayı bırak Hande.
Oyun moyun yok. Ben sana söylemiştim daha önce. Ama sen anlamadın sanırım. Ben Ferit'ten vazgeçmiyorum. Şimdi ve hiçbir zaman. Eğer karısıysan gelip alırsın onu. Çünkü bu geceyi Ferit'le geçireceğim.
Ben senin gibi kimsenin paçasına yapışmam. Ferit'e sonsuz güvenim var benim.
<laughs> İyi. O zaman biz Ferit'le baş başayken sen film izle. Bak burada güzel bir film var. Gerçek bir hikaye. Sağlam. Puan da yüksek. Al. İyi seyirler.
Leman, Sinan nerede? Kahvaltıya da gelmedi.
Bilmiyorum. O çıktı. Bana da nereye gittiğini söylemedi zaten.
Ya o söylememiş olabilir. Kadın dediğin kocasını merak eder, arkasını kollar. Bir ara bakayım neredeymiş, ne yapıyormuş bir öğren.
Bak burada güzel bir film var. Gerçek bir hikaye.
Rastgele büyük balıkçı.
Pek de rast gelmemiş galiba. Bugün işler kesat ha?
Kaçıyor meretler. Kısmetimizi dere kenarında arayalım dedik. Gene yok, gene yok.
Maksadım balık tutmak olmayınca balık da av olmak istemeyebilir değil mi? Ne koydun sen bu oltanın ucuna bakayım? Bakayım şuna. Bitir, zaten üstünde bir şey kalmamış bunun. Hah. İşte bu işin en iyisi solucandır. Tamam mı? Şimdi at. Sen çocukken de böyleydin biliyor musun? Birimize küstüğün zaman soluğu dere kenarında alırdın. Sonra pamuk gibi dönerdin eve.
Abi biz dere kenarında pamuk olalım. El alemin oğlu anamızın babamızın okyanusunda balina avlasın.
Sinan, iş hayatı acımasızdır oğlum biliyorsun.
Baba yapma.
Bak annenle bizim durumumuza. Eğer ben hayatım boyunca eşek gibi çalışmasaydım, annem benim gözümün yaşına bakmazdı. Ben paranın kölesiyim, o efendisi. Şimdi söyle bana kim patron?
Mesele bu mu baba? He? Baba mesele patronluk meselesi mi? He? He baba? Baba bana en fazla dokunan ne biliyor musun? Benim öz babamın, öz kardeşimin benden daha çok başka birine güvenmesi. Baba beni en çok yaralayan bu. Baba yapma. Yapma baba. Yapma ne olur.
Oğlum, Sancakzadelerin her şeyi sizin. Bunu biliyorsun. Bu genel müdür meselesini bu kadar kafana tak. Hadi bakayım. Balık vurmaya başladı. Hadi çek. Sinan hadi kaçacak balık. Çok ağır. Şansa bak işte. <laughs> Görüyor musun bugün kısmet. Sinan.
Kalp Yarası ATV'de.